hay re na na da te ta da barata baila janba ta da barata hay re tanda ta da marthi golinda ya ja nam su bailon tenda bindha hay ba da su satta yar murso bada selwa bindha hay ba da su satta allah

Adamımın kelimeleri toprağın kelimeleri beni aşkla dolayım ay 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 başıda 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 ay I

وشفلش نقن مبم